Merhabalar Akrep Burcu, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Oğlak Burcu'nda bir yeni ay var ve bakalım bu yeni ay sizlere neler getirecek. İki tane geldi. Yani bu yeni ay hakikaten birçoğuna iki tane şey <laughs> getirdi. Bazı destelerde gerçekten iki falan geldi. İki kart geldi. Gelsin, alırız. Hiç problem değil, alırız yani. Gelen kartı severiz. Bakalım akrepler neler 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 var. Akrep burcumuz ne olmuş ya? <laughs> Akrep. Oo. Bu bir aşk hikayesi. Bu bir aşk hikayesi akrepler. Neden öyle dedim? Aslında şuraya kadar pek aşk gibi gelmedi ama Asa Kralı ve Asa Kraliçesi birbirinin eşi olduğu için bu bir aşk. Başlıyorum. Hazır mıyız? <laughs> Şimdi siz Oğlak yeni ayında şöylesiniz. Asa yedilisiyle ya sanki aşk, flört teklifleri üzerinden gideceğim. İlişki üzerinden gideceğim, düzeltiyorum. Yani sanki etrafınızda çok fazla insan var ve hepsi diyor ki benle çık, benle flört et, ben, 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 ben falan filan ve siz artık böyle şeysiniz. Kardeşim bir salacak mısınız beni? Bir salın yani diyorsunuz. <laughs> Kılıç altılısıyla diyorsunuz ki ben çok sıkıldım sizden. Yani hepiniz asa yedilisi olduğu için. Yani mesele sadece sizin için cinsellik, beden, ne kadar güzel olduğum falan filan. Ama kılıç altılısıyla istediğiniz şey şu. Siz biraz böyle zihinsel olarak sohbet etmek istediğiniz, konuşmak istediğiniz şey hani bedeni değil de zihni önemseyen bir noktada bir ilişki istiyorsunuz ve böyle ilişki isteyen insanların peşinden gidiyorsunuz sanki. Ya da böyle diyarlara gidiyorsunuz diyebiliriz kılıç altılısı kartıyla. Güzel.
Ve kupa beşlisiyle şeysiniz. Bu diyar, tamam evet, zihni önemseyen insanların olduğu diyarlara gidiyorsunuz ama orada da sanki duygu nerede burada? Biraz duygu da olabilir mi ya falan diyorsunuz. Biraz da duygu olsun. Biraz da duygu istiyorum. Hem zihin hem duygu istiyorum diyorsunuz. Karşı taraflar şöyle. Zihin istiyorum diyorsunuz ama karşı taraftaki şey yani siyaset programı gibi düşünün, tamam mı, karşı tarafın enerjisini sevgili akrepler. Böyle bir atışma halinde, hep bir savaş, hep bir şey, yani hep bir tartışma. Kardeşim zihin dedik de böyle değil diyorsunuz. Yani bu değil, hani oturalım iki çift güzel laf edelim, söz edelim. Bu ne böyle tartışalım ama kavga etmeyelim. Karşı taraf bir kavga enerjisinde ve böyle sinir bozucu bir enerji. Ve zaten karşı taraf sürekli böyle bir kavga enerjisinde olduğu için ermiş kartıyla artık yani yalnız, yalnız, uzun zamandır yalnız. Kaç böyle olmaz zaten, böyle bulamazsın. Bunu istemiyoruz yani. Bu değil <laughs> akrebin istediği. Bir git yani, sen de git. Akrep gerçekten yani hakikaten akrep böyle yani. <laughs> Yükselen akrep de buna dahildir bu arada arkadaşlar. Olmuyorsa git yani, istemiyorum <laughs> falan şeklinde. Gerçekten öyle, olaylar o şekilde gelişiyor. Yani istediğim şey, yani şöyle istediğimi düşündüğüm şeyin ortasında da duramıyorum falan diyor akrep ve ben artık diyor ne yapacağımı bilmiyorum. Gerçekten de diyor hakikaten zihinle ilgili şeyler mi istiyorumu düşünüyor. Yani istediğim şey gerçekten sapyoseksüel biri mi falan, bunu düşünüyor akrepler. Ve sonra bir yolculuğa çıkıyor kupa sekizlisiyle ama bir şeyleri arkada bırakıp gidiyor. Yani sıfırdan tertemiz bir başlangıçla gidiyor ve akrep neyi fark ediyor? Akrep gerçekten böyle yaşama enerjisi olan, yaşama karşı böyle iyi bakan, iyi hisseden, hayatı gerçekten yaşamak isteyen biriyle olmak istediğini, eğlenceli, keyifli, işte hem cinselliğin olduğu, hem flörtün olduğu, hem güzel sözlerin olduğu, hem aynı şekilde biraz o iletişim dediği şeyin olduğu, ya böyle tam aradığı şeyi buluyor ve Akrep mesut oluyor ya. <laughs> Akrep mesut oluyor hakikaten en sonunda yani. Akrep artık böyle rest çeke çeke onu da istemiyorum kardeşim, bunu da istemiyorum. Gidiyorum ben falan deyip böyle <laughs> masadan ayrılıp sinirle aradığını buluyor sanki ya, çok komikti. Akrepler, yorumu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Benden çekmemi istediğiniz bir video varsa açıklama kısmına yazabilirsiniz. Eğer benimle iletişime geçmek isterseniz mail adresim ve Instagram adresim açıklama kısmında yer alıyor. Yurt dışından da benimle iletişime geçebilirsiniz bu arada. İyimser kalın, hoşça kalın sevgili akrepler.